Yeşu 11. Bölüm. Olup bitenleri duyan Hasor kralı Yavin, Madon kralı Yavova, Şimron ve Akşaf krallarına, dağlık kuzey bölgesinde Kinneret Gölü'nün güneyindeki Arava'da, Şefala'da ve batıda Dor kenti sırtlarındaki krallara, doğu ve batı bölgelerindeki Kenan, Amor, Hitit, Periz halklarına ve dağlık bölgedeki Yevuslulara, Hermon Dağı'nın eteğindeki Mispa bölgesinde yaşayan Hivlilere haber gönderdi. Bu krallar bütün ordularıyla, kıyıların kumu kadar sayısız askerleriyle, çok sayıdaki at ve savaş arabalarıyla yola çıktılar. Bütün bu krallar İsraillere karşı savaşmak üzere birleşerek Merom suları kıyısına gelip hep birlikte ordugah kurdular. Bu arada Rab Yeşu'ya, "Onlardan korkma" diye seslendi. "Onların hepsini yarın bu saatlerde İsrail'in önünde yere sereceğim. Atlarını sakatlayıp savaş arabalarını ateşe ver." Böylece Yeşu bütün ordusuyla birlikte Merom suları kıyısındaki kralların üzerine beklenmedik bir anda yürüdü ve onlara saldırdı. Rab onları İsraillerin eline teslim etti. Onları bozguna uğratan İsrailliler, kaçanları Büyük Sayda'ya, Misrefat, Mayim'e ve doğuda Mispe vadisine kadar kovalayıp öldürdüler. Kimseyi sağ bırakmadılar. Yeşu, Rabbin kendisine buyurduğu gibi yaptı. Atlarını sakatladı, savaş arabalarını ateşe verdi. Yeşu bundan sonra geri dönüp Hasor'u ele geçirdi. Hasor kralını kılıçla öldürdü. Çünkü Hasor eskiden bütün bu kralların başıydı. İsrailler kentteki bütün canlıları kılıçtan geçirip yok ettiler. Soluk alan bir tek kişiyi esirgemediler. Ardından Yeşu Hasor'u ateşe verdi. Böylece bütün bu kentlerle krallarını ele geçirdi. Rabbin kulu Musa'nın buyruğu uyarınca hepsini kılıçtan geçirip yok etti. Ancak İsrailler Yeşu'nun ateşe verdiği Hasor dışında tepe üzerinde kurulu kentlerden hiçbirini ateşe vermediler. Bu kentlerdeki bütün mal ve hayvanları ganimet olarak aldılar. İnsanların tümünü ise kılıçtan geçirip öldürdüler. Soluk alan bir tek kişiyi esirgemediler. Rabbin kulu Musa, Rab'den aldığı buyrukları Yeşu'ya aktarmıştı. Yeşu bunlara uydu ve Rabbin Musa'ya buyurduklarını eksiksiz yerine getirdi. Böylece Yeşu, dağlık bölge, bütün Negev ve Goşen bölgesi, Şefala, Arava ve İsrail dağlarıyla bu dağların etekleri, Seyir yönünde yükselen Halak Dağı'ndan, Hermon Dağı'nın altındaki Lübnan Vadisi'nde bulunan Baal-Gat'a varıncaya dek bütün toprakları ele geçirdi. Buraların krallarını yakalayıp öldürdü. Yeşu bu krallarla uzun süre savaştı.
Givon'da yaşayan Hivliler dışında İsraillilerle barış antlaşması yapan bir kent olmadı. İsrailler öbür kentlerin hepsini savaşarak aldılar. Çünkü onları İsrail'e karşı savaşmaya kararlı yapan Rabbin kendisiydi. Böylece Rabbin Musa'ya buyurduğu gibi İsrailler onlara acımadı, hepsini öldürüp yok ettiler. Yeşu bundan sonra Anaklıların üzerine yürüdü. Onları dağlık bölgeden, Hebron, Devir ve Anav'dan, Yahuda ve İsrail'in bütün dağlık bölgelerinden söküp attı. Kentleriyle birlikte onları tümüyle yok etti. İsraillerin elindeki topraklarda hiç Anaklı kalmadı. Yalnız Gazze, Gat ve Aşdod'da sağ kalanlar oldu. Rabbin Musa'ya söylediği gibi Yeşu bütün ülkeyi ele geçirdi ve İsrail oymakları arasında mülk olarak bölüştürdü. Böylece savaş sona erdi. Ülke barışa kavuştu.